Ben Karasu'dan Enver Sarıoğlu. Aktif besicilik yapıyorum. Kendim hem kasabım hem besiciyim. Kendi malımı kendim kesip kendim veriyorum. 93 yılından beri bu işi yapıyorum. İlk defa internette böyle bir şey duydum. Vitamin mi artık ilaç mı diyelim. Yem katkısı diyelim. Bunu verdikten sonra bazı akşamlar gece saat 2'de 3'te hayvanlarım çalındı hissediyorum. Ahırımda tık ses yok. Hayvanımın hepsi yatmış. Sanki sakız çiğniyorlar. Çok memnunum. İştahları açıldı. Bu arada iştahları çok açıldı. Gübreleri değişti. Gübreler katı oldu. Daha güzel oldu. Nasıl diyeyim sana? Yani en çok korktuğum hayvan yemiyor diye veteriner çağıracak olduğum hayvan bile başladı yemeye. Bu saatten sonra bundan vazgeçmem. Ahırımın olmazsa olmazı bu.